Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Camgöz. Ee, yeni bir kanal açtım. Kanalımıza şimdiden hoş geldiniz. Size yardımcı olmak istiyorum. Ne konuda yardımcı olmak istiyorum? Ekipmandan tutun, motosiklet, bisiklet, A T V, her konuda size yardımcı olmak için buradayım. Bugün ben bir motosiklet tanıtacağım. Aslında bu motosiklet değil, bir araba. Arkadaşlar, bugün tanıtacağım arabanın markası Bajaj R altmış. Türkiye'ye yeni geldi. Şu an Türkiye'ye Bajaj ilk defa bir araba getiriyor arkadaşlar. Ben de bunu size tanıtmak istiyorum. Ya Türkiye'de fazla yok. Şu an bizim sattığımız sayısı beş tane. O da ilgi çekmek amaçlı. İlgi çekmek amacı da ne arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum. Reklam amaçlı kullanıyorlar bu arabayı. Gördüğünüz gibi mesela biz de reklamımızı yaptık bu şekilde. Çünkü şehir içinde giderken insanlar size zaten bakıyor. Dikkat çekiyor. Hem arabaya bakarken hem de sloganınız burada olduğu zaman bayağı bir ilgi çekiyor. Diğer bir amaç, İstanbul'dasınız, trafik var. Mesela bu araçla kısa yolculuklar tarzında, e, aralardan geçmek, ne efendime söyleyeyim, hızlı ulaşım olsun. Yani trafiğe maruz kalmadan hızlı bir şekilde varabilmektir. Diğer bir al-, alım satım nedenleri de bu aracın. Bu araçta göstereceğim şekilde çok rahat bir şekilde mal taşınabiliyor. Genellikle paketçiler de bunu tercih etmekte. Gördüğünüz gibi koltuklar yatabiliyor. Araba çok güzel. Cidden benim hoşuma gitti. Ben bununla iki bin kilometre yaptım. Şehir içinde çok rahat bir şekilde yol alabiliyorum. İnsanlar bana bakıyorlar. Yani dikkat çekiyor birincisi. İkincisi farkı farklı bir şey. Herkeste olmayan bir şey, küçük. Yani farkındalığını da belli ediyorsun bu şekilde. Özelliklerine gelecek olursak iki yüz C C motosiklet motoru var. Tek silindir. Ee, onun yanı sıra beygir olarak on üç, on üç beygir, on dokuz tork var. Yani tork olarak güçlü. Kalkışta falan iyi gaz yiyor. Top speed'ini soracak olursanız seksen. Top speed, sonra, ondan sonrası red line'e giriyor. Kesiciyi alıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer özellikleri olarak, e, akü on iki yirmi altı aküsü var.
Bağımsız süspansiyon, tek salıncaklı helozoik yay, çift salıncaklı helozoik yay ön arka, bağımsız süspansiyon bu şekilde. Ee, frenler kampana tarzında zaten. Ön arka yüz seksen milimetre, hidrolik. Çelik jant var yüz otuz beş yetmiş tarzında. Bakın ben size şimdi bunu da söyleyeyim. Bajaj yeni bir marka. Belki Türkiye'de siz bu Bajaj'ı duymamış olabilirsiniz. Ben size Bajaj'ı neden tanıtıyorum biliyor musunuz? Birçok fabrika, birçok firma malının arkasında durmaz. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Büyük masraflarla büyük motorlar alırsınız ve fabrika sizin arkanızda durmaz. Siz, size anlatırlar. Ben malımın arkasındayım, ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. Ama ben şu zamana kadar malının arkasında duran tek kişi gördüm. O da Bajaj. Ben de birçok mal kullandım. Burada reklam vermek istemiyorum ama samimiyetle söylüyorum bunu. Fabrika arkasında. Mesela Bajaj'ın motor var mesela. Bajaj motor Discovery yüz elli örnek veriyorum. Sen bundan akü suyunu akıttın. Tamam mı? Akü suyu akmış. Bu lastiğe gelmiş, janta gelmiş, bir şey gelmiş. Adam diyor ki lastiğini, jantını bile değiştiririm diyor ya. Düşünsene akü suyundan dolayı gelmiş yere. Ondan sonra Bajaj'da mesela bu motoru patlatamazsın. Ömrünü bitiremezsin bu motoru. Bitir, bitirdin diyelim. Tamam mı? Hadi bitti diyelim. Sen bu motorun ömrünü bitirdiğin zaman ben diyor ki ben malımın arkasındayım, sana yeni motor bile veririm diyor. Yeni bir firma olduğu için kendini kanıtlamak istiyor bu anlamda. Özelliklere gelecek olursak bunlar arkadaşlar. Şimdi size içini tanıtayım. Arkadaşlar dıştan içi küçük gibi duruyor aslında. Gerçekten içi geniş. Yani ben bir seksen altı boyundayım ve kafamın hala pay var. Mesela vites göstergesi de mevcut. Mesela birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites. Peki bu vites nasıl atılıyor soracaksınız. Motosikletteki gibi sıralı bir şekilde yukarı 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 atarak aşağı indireceğiniz zaman aşağı iki, bir, şu anda boşta. Geri vites atmak için de kolu çekip geriye atıyorsunuz. Ee, burada da trip modları var mesela motosiklette olduğu. Yani kaç kilometre gittiğinizi falan hesaplayabiliyorsunuz burada. Yani bu özellikleri güzel. Ee, başka özellikleri anlatacak olursam cam sileceği var mesela. Şu şekilde göstereyim. Yani küçük bir arabaya göre gerçekten iyi. Ee, farlar uzunlar, ne bileyim dörtlü. Sonra ön cam buğulanmasın diye özellikler var. Ee, ısıtma sistemi var bu şekilde buradan. Bu şekilde ısıtma sistemi var. Tek kötü yanı klima yok. Yazın biraz sıcak olabiliyor ama bir sistem var bunun içinde. Aç kapıyı, soğut. Bu şekilde. Ee, motoru göstereyim size arkadaşlar. Motor çok değişik. Tosbağa gibi aynı. Herkes motorunu önde zannediyor ama aslında motor arkada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor bu şekilde arkadaşlar.
Su, antifriz, akü. Her şey mevcut ya. Bajaj'ın N S modelinin hemen hemen aynı motoru var burada. Kasa sağlam. Parça olarak da gerçekten çok ucuz. Piyasadaki büyük markalardaki bir sol ayna motosikletin iki yüz elli liraysa, örnek veriyorum iki yüz liraysa bunun elli liradır. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir anlatacağım konu da yıllık vergisi de bir motosiklet kadardır. E, camlar normalde bu şekilde değil. Biz bunu ek olarak yaptırdık. Normalde bunlar muşamba tarzındaydı. Suzuki Samurai'lardaki gibi muşamba vardı eski kasalardaki. Normalde bu da yok. Buraya da yük taşımak için yardımcı oluyor. Bu da ayrıyeten bir masraf zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada da bagajımız var. Bagajı da göstereyim. Bu da ön tarafta, motor arkada olduğuna göre bu da önde olmalı. Bagaj da bu şekilde. Benzin anlamında bir litreye hemen hemen devirli bir şekilde kullandığınız zaman elli kilometre, elli beş kilometre kadar götürebiliyor. Yakıt kapasitesi ise sekiz litre yakıt alabiliyor ve yüzde yüz çevre dostu.
Kaç yıl garantili bu?
Ee, hemen hemen iki yıl garantili ve bakımları Adana'da Camgöz Motosiklet olarak yapılıyor ve bakımları motosiklet fiyatında. Yani bu arabaya girmiyor aslında. Hindistan'da normalde bunun fiyatı altı bin T L iken, yani buraya gelirken K D V, Ö T V'den dolayı, Türkiye'nin mağdurluğundan dolayı on altı bin sekiz yüz liraya pat mal oluyor. Ee, biliyorsunuz dünyada en çok vergi alınan ülke Türkiye olduğu için burada da birçok masraf bizleri bekliyor. Ee, sağlamlığa bakacak olursak arkadaşlar, tek parça kaynaksız şasi ve çelik aksam bulunmakta. Ee, zaten yapacağınız en son yetmiş beş seksen olduğu için bunlardan kaza riski pek beklemiyoruz. Zaten parçalar da çok ucuz. Yakıt anlamında, fiyat anlamında, her anlamdan ben bu araçtan memnunum. Kızlarım bile dikkatini çekiyor yani. Öyle söyleyeyim. Size bu arabanın her, bütün özelliklerini anlattığımı düşünüyorum. Ee, başka motor, araç vesaire ekipman dilediğiniz varsa tanıtmamı isterseniz size yorumlardan yardımcı olabilirim. Ve sizin için bunlar için video çekebilirim. Ee, bundan sonra zaten sık sık videolarımı atacağım. Motosiklet olsun, araba olsun, ekipman olsun size yardımcı olacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Görüşürüz.